iPhone telefonlarda olmazsa olmaz iki tane sizlere uygulama göstereceğim. Bunu bir seri haline getireceğim. Faydalı bulmuş olduğum uygulamaları sizlerle de paylaşacağız. Şimdi bakın dostlar, TubePipe uygulaması. Birinci uygulamamız bu. Şimdi bu uygulama sayesinde yani YouTube'dan reklamsız videoları izleyebiliyorsunuz. Ayrıyeten arka planda da çalıştırabiliyorsunuz. Hemen şöyle bir denemesini yapalım. Şimdi kanal benim kanalım. Kanalıma şöyle bir girişimizi yaptık. Şurada benim bir tane videom var. Videom şöyle bir açılsın. Bakın video oynuyorken sevgili dostlar hemen şöyle karşıya doğru attığımda bakın yukarıda kaldı. Ben şimdi bu esnada hem Instagram'ıma girip normal şekilde mesela şöyle Instagram'ımda gezebilirim. Yukarıdan da bir yandan da videoyu da izleyebilirim. Birinci uygulamamız bu. İkinci uygulamamız ise hemen şöyle şunu bir kapatalım. İkinci uygulamamız ise Insta Edits. Bunu mutlaka indirin sevgili dostlar. Çok işinize yarayacaktır. Bakın buradan böyle efektler ayarlayabiliyorsunuz. Altyazılar ekleyebiliyorsunuz. Tamamen de ücretsiz. Ücretsiz olması da zaten ayrı bir güzel. Bakın şöyle bulanıklaşarak gir dedik videoya, bakalım. Şöyle oynat dediğimizde gördüğünüz gibi video sonradan açılıyor böyle bulanıktan. Gayet güzel bir uygulama. Herkese bu iki uygulamayı da tavsiye ediyorum. Serinin devamı için beğenip bir arkadaşınıza göndermeyi unutmayın. Görüşmek üzere.